Böyle giderse bütün ailen yanar.
Sen bana aileden bahsedecek en son adamsın. Senin o çapsız oğlunu da gördük. Şimdi o kızın neler yapıyor onu da görüyoruz.
Çocuklarımı karıştırma ulan! Seni de aileni de alayını yakarım.
Vursana. Vursana beni İlyas. Hı? Elindeki su tabancası değil. Belinden çıkarttın mı atacaksın adamın alnına. Vur. Vursana. İlyas. Vur.